Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, 12. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ünite konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalda ünite özetleri mevcuttu. Ancak istedim ki o ünitelerin içindeki alt başlıklarının detaylı konu anlatımlarını yapalım. Bu dersimizde birinci ünite yani giriş ünitesinin bir başka alt başlığı olan edebiyat ve psikoloji ilişkisine değineceğiz. AYT açısından da önemli bir başlıktır dostlarım. Bu konu anlatımının ücretsiz PDF'i bu videonun açıklamalar kısmında yer almaktadır. Oradan indirip bilgisayarınıza, tabletinize kaydedip gerekli tekrarlarda da kullanabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Edebiyat ve psikoloji ilişkisi, bu konu hakkında, bu başlık hakkında söylenebilecek çok şey mevcuttur. Çünkü edebiyat sanatının en yoğun ilişki kurduğu alanların başında hiç şüphesiz psikoloji gelmektedir dostlar. Unutmayalım. İnsanı ve yaşamı anlamayı amaçlayan iki dal olan edebiyat ve psikolojiyi birbirinden uzak düşünmek zaten mantıksız bir yaklaşım olur. Edebiyat birçok bilim ve sanat dalıyla ilişki kurar ancak bu ilişkiler hiçbir zaman edebiyatın psikolojiyle olan ilişkisi boyutuna kadar gelemez. Edebiyat genel anlamıyla insanı ve onun yaşamını konu alır. İnsanın düşüncelerini, duygularını, hayallerini etkileyici bir üslupla anlatmaya çalışır. Edebiyat insanı anlamayı ve gerçekçi bir şekilde ortaya koymayı amaçladığı için işte bu noktada psikolojinin sınırları içerisine girer. Çünkü psikoloji de insanı ele alıp onu anlamaya çalışan bir bilim dalıdır dostlarım. Bu noktadan bakacak olursak edebiyat ile psikoloji arasında çok sağlam bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi 19. yüzyıla geldiğimizde özellikle yüzyılın sonlarına doğru psikoloji bilimi etkisini tüm dünyada göstermeye başlamış. Bununla birlikte edebiyatçılar da yavaş yavaş psikoloji biliminden yararlanmaya başlamışlar. Yazarlar özellikle realizm akımının etkisiyle eserlerinde insan davranışlarını anlamaya, davranışların altında yatan psikolojik etkenlere ağırlık vermeye, davranışlarla o psikolojik etkenler arasında ilişki kurmaya çalışmışlardır. Örneğin <clears throat> Rus edebiyatının en büyük isimlerinden biri olan Dostoyevski, henüz psikoloji biliminde dikkate değer bir gelişim olmasa da yazdığı o ünlü eseri Suç ve Ceza adlı eserinde psikoloji biliminden fazlasıyla yararlanmıştır. Şimdi Suç ve Ceza'yı okuduğumuzda mesaj olarak şunu alıyoruz değil mi? Bir insana verilecek en büyük ceza onu kendi vicdan azabıyla baş başa bırakmaktır. İşte bu mesajı vermek için Dostoyevski psikoloji biliminden fazlasıyla yararlanmıştır. Bizim edebiyatımıza bakacak olursak, bizim edebiyatımızda da özellikle 19. yüzyıldan sonra Servet-i Fünun döneminde Mehmet Rauf İlk psikolojik roman olarak adlandırılan Eylül adlı eseri kaleme almıştır. Bununla birlikte Peyami Safa, Ahmet Hamdi Tanpınar, Oğuz Atay gibi sanatçılar psikoloji biliminden yararlanarak çok güzel eserler ortaya koymuşlardır. Özellikle Peyami Safa yazdığı 9. Hariciye Koğuşu adlı romanda ki bu roman otobiyografik bir roman olarak adlandırılır. Kendi hayat hikayesini anlattığı söylenir. Bizdeki ilk başarılı psikolojik romandır denilebilir. Niçin? Şimdi bizim ilk psikolojik romanımız elbette Eylül. Ancak ilk başarılı psikolojik roman Peyami Safa'ya aittir. 9. Hariciye Koğuşu adlı romandır. Hatta Nurullah Ataç psikolojik romanın, tahlil romanının edebiyatımıza Peyami Safa ile birlikte girdiğini söyler. Bu noktada Mehmet Rauf'un yazdığı Eylül romanını hiç ciddiye bile almaz. Bu bakımdan Peyami Safa'nın bu eseri oldukça önemlidir. Yine Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir huzursuzluğun romanı olarak tarif edilen Huzur adlı romanı, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı romanı bu anlamda psikoloji bilimiyle o girdili çıktılı böyle haşir neşir olma anlamında oldukça başarılı eserlerdir dostlarım. Özetleyecek olursak hem psikoloji hem de edebiyatın merkezinde bir kere insan vardır dostlarım. Her iki alanda insanı bir bütün olarak ele alır ve insanın iç dünyasını anlamaya ve anlatmaya çalışır. İnsan psikolojisi ve edebiyat iç içe düşünülmüş ve eserlerin ortaya çıkmasında psikoloji biliminden yararlanılmıştır. Edebiyat ve psikoloji iç içe girmiş iki farklı alan olarak birbirini besler. Örneğin şimdi geldi aklıma Zülfü Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi adlı romanda mesela Zülfü Livaneli o romanda psikoloji biliminden fazlasıyla yararlanmakta. Hatta bir psikolojik hastalığı bize anlatmaktadır. Okumanızı da tavsiye ederim. Romanlarda kişilerin tahlil edilmesinde psikoloji biliminden yine yararlanılır. Edebiyat psikolojinin çağrışım metotlarından da yararlanır. Böylece 19. özellikle 20. yüzyıldan sonra edebiyata giren bilinç akışı tekniğiyle birlikte psikoloji biliminden fazlasıyla yararlanılmış olur. Hocam bilinç akışı tekniği nedir? Şimdi İç monolog ve bilinç akışı birbirine çok karıştırılan iki tekniktir çünkü birbirlerine çok benziyor. Ne bakımdan? Her ikisinde de kahraman kendi kendine konuşuyor gibidir. Hem iç monologda hem de bilinç akışı tekniğinde. Ama arada şöyle bir fark vardır. Eğer kahramanın konuşmalarında bir mantıksal sıralama görüyorsanız, örneğin kahramanımızın adı Eyüp olsun. Eyüp evden çıktı, işe giderken işte bugün hangi derslere gireceğini düşündü. Öğle yemeğinde ne yiyeceğini tasarladı. Akşam eve döndüğünde yapacağı işleri planladı. Şimdi bunu kahramanın ağzından bize bu şekilde anlatırsa burada bir mantıksal diziliş söz konusu. Bu iç monologtur. Ama Eyüp Evden çıktıktan sonra musluğu kapatıp kapatmadığını hatırladı. Neyse canım okulda da çok işi vardı gibi böyle bir anda okul, bir anda musluk. Yani bu kafamızdaki karmaşık yapı böyle mantıksız bir sıradan sıralanırsa işte buna da bilinç akışı tekniği diyoruz. Özellikle Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı romanında bu tekniği görmekteyiz dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum dostlar buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.